Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Öncelikle Azerbaycan İçişleri Bakanlığı soruşturma başlattığını duyurdu. Görüntüler servis ediyor. Görüntülerin Irak'ta veya başka bir yerde İranlılara ait Haşdi Şabi konvoyu olmadığını ifade edelim. Görüntüler Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de İran yanlısı olduğu dikkat çeken düğün konvoyuna ait, özellikle salladıkları flamalara dikkat çekilirken İran yanlısı gruba Azerbaycan İçişleri Bakanlığı tarafından soruşturma başlatılmış. Skandal görüntüleri görmektesiniz. İran Ulusal Güvenlik Yüksek Konseyi Sekreterinden de açıklamalar geldi. Siyonist rejim İran'a yönelik saldırı için 1,5 milyar dolar bütçe ayırmak yerine İran'ın şok edici tepkisinin yol açacağı hasarı onarmak için on binlerce milyar dolar fon sağlamaya odaklanmalı ifadesini kullanmış. Biliyoruz çok saçma bir cümle, on binlerce milyar dolar şeklinde, fakat kendisi bu şekilde matematikte bilmediğini göstermiş. Alman siyasetçi Todenhöfer'den büyükelçilere Kavala tepkisi geldi. Neden Birleşik Krallık'ta Assange'ın ya da ABD'nin Guantanamo mahkumlarının hapsedilmesini protesto etmediler? Korkaklar böyle davranır şeklinde Alman siyasetçiden tepki açıklaması geldi. Rusya Cumhurbaşkanı Putin bölgeye ben karar veririm tarzında açıklamalarda bulundu. Kendisi Azerbaycan-Ermenistan arasında devlet sınırının belirlenmesine ilişkin şu açıklamayı yaptı. Biz olmadan kimse bu sınırları belirleyemez. Sınır sorununu çözmek için bizden başka kimseye ihtiyaç yok açıklamasında bulundu. Yani kısaca ülkemizi kastetmiş durumda. Gelelim Sudan'daki darbeye. Sabah bahsetmiştik. Yeni gelişmelerden devam ediyoruz. Sudan Enformasyon Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya aktaralım. Birleşik Müfrezeler Sudan Egemenlik Konseyi'nin birkaç sivil üyesini ve başbakanı gözaltına aldı. Bazı bakanlar bilinmeyen yere götürüldü ifadesini kullandı. Ülkede internetin kesildiğini de hatırlatalım. Sudanlı siyasi partiler darbe girişimi sonrasında sivil itaatsizlik çağrısı yaparken Sudan Meslek Odaları Birliği ise halkı sokağa çağırdı. ABD'nin Afrika Boynuzu özel temsilcisi Jeffrey Feltman ise Hartum'dan ayrılmış durumda. Sudan Enformasyon Bakanlığı Başbakan Hamduk'un darbeyi reddettiği için tutuklandığını duyuruyor. Washington'dan da açıklamalar geldi. Askerin yönetime el koyması ABD yardımını riske atar açıklaması yapıldı. ABD'nin Afrika Boynuzu özel temsilcisi Feltman yaptığı açıklamada ordunun yönetime el koymasının Sudan'ın anayasa deklarasyonuna aykırı olacağını ve ülkeye yönelik ABD yardımını riske atacağını da duyurmuş durumda. Aslında gerçekten ABD kendisini çok komik kandırıyor. Feltman dün Sudan'a geldi, bugün ise darbe oluyor. Şimdi ise ABD açıklama yaparak darbeye karşı olduğunu belirtiyor.
Ayrı bir ironi olmuş. AB'den de açıklama geldi. Geçiş sürecini yeniden rayına oturtma çağrısı yapıldı. Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikaları Yüksek Temsilcisi Josep Borrell Fontelles resmi Twitter hesabı üzerinden açıklamalarda bulundu. AB her zamanki gibi endişeli olduğunu duyuruyor. Zaten başka bir açıklamada yapmazlar. Bu kapsamda dünkü olayı çok kısaca aktaralım. Sudanlı bir grup askerin sabah saatlerinde Başbakan Hamduk'u devirmeden önce dün Sudan Egemenlik Konseyi Başkanı Abdülfettah Burhan, Başkan Yardımcısı Hamdan Dagalo, ABD'nin Afrika Boynuzu özel temsilcisi Jeffrey Feltman'la görüşmüştü. Egemenlik Konseyi'nden yapılan açıklamada resmi olarak bu duyurulmuştu. Zaten biz de dün bunun haberini uzunca yapmıştık. Fakat bugün itibariyle Feltman'ın ülkeden ayrıldığını ve darbeyi kınadığını belirtiyor. Diğer haberimiz, Avrupa Birliği de Afganistan diplomatik misyonunu yeniden aktif ediyor. Taliban'ın kısa süre içerisinde uluslararası tanınma olasılığının arttığı duyuruluyor. Diğer haberimiz, Fatih sondaj gemisinin Türkali 6 sahasında sondaja başlayacağı duyuruldu. 27 Ekim ile 27 Aralık 2021 tarihleri arasında Fatih gemisinin Türkali 6 kuyusunda sondaj yapması bekleniyor. Aslında Türkali 1 kuyusundaki sondaj çalışmalarının 77 günde tamamlandığını hatırlatalım. Bu sefer 90 günlük bir süre belirlenmiş durumda. Diğer haberimiz Afganistan'da ABD öncülüğündeki NATO güçlerinin Afganistan'dan ayrılmasının ardından ülkede yaşayan Şiiler DAEŞ'in iki büyük saldırısına maruz kalırken Kandahar'da yaşayan din aleminden açıklamalar geldi. DAEŞ'in mezhep olayları başlatmak istediğini belirtiyor. Afganistan'ın güneyinde bulunan ve Taliban'ın kalesi olarak bilinen Kandahar'da din alimi DAEŞ'a tepki gösteren açıklamalarda bulundu. Kendisinin Anadolu Ajansı'na röportaj verdiğini de ifade edelim. Bu kapsamda haberler servis ediliyor. Diğer haberimiz, hem görüntüler eşliğinde yeni havalimanında görmektesiniz. Cumhurbaşkanı Erdoğan ile Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in yarın açılışını yapacağı Fuzuli Uluslararası Havalimanı 8 ayda tamamlandı. Azerbaycan'ın işgalden kurtardığı topraklarda inşa edilen ilk havalimanı yarın açılacak. Temelinin 14 Ocak 2021'de Aliyev tarafından atıldığını ifade edelim. En yüksek uluslararası standartlara uygun olarak 8 ayda uçakları kabul edecek hale geldi. Havalimanına ilk test uçuşunun 22 Ağustos'ta gerçekleştiği de hatırlatılmış. Havalimanı hakkında bilgi verelim. Pistinin uzunluğu 3000 metre ve genişliği 60 metre. Terminali saatte 200 yolcuya hizmet verecek kapasiteye sahip.
Büyük kargo uçakları dahil olmak üzere tüm geniş gövdeli uçaklar Fuzuli Havalimanı'na rahatlıkla iniş yapabilecek. Dolayısıyla askeri sevkiyatların da buraya gerçekleşme olasılığı oldukça kolay. Karabağ'ın dünyaya açılan kapısı olarak duyuruluyor. Yine Rusların da Hocalı'ya havalimanı inşa ettiğini hatırlatalım. Bu kapsamda rekabet yaşanması da bekleniyor. Azerbaycan Başbakanı Ali Esedov'un 16 Ekim'de imzaladığı kararname ile Fuzuli Havalimanı'na uluslararası havalimanı statüsü verildiğini de hatırlatalım. Bu kapsamda Uluslararası Hava Taşımacılığı Birliği'ne başvuruldu ve FZL kodu ile Uluslararası Havalimanı listesine alınmış oldu. Uluslararası uçuşların da yapılacağı Fuzuli Uluslararası Havalimanı bu sayede Karabağ'ın dünyaya açılan kapısı olmuş oluyor. Şimdiden kardeşlerimize hayırlı olsun diyelim. Umarım iş yerindeki İran ve Rus yanları da giderek daha fazla temizlenmeye devam edilir. Diğer haberimiz Suriye'de Rus savaş uçaklarının Suriye Milli Ordusu'nun saklandığı Türkiye sınırına hava saldırısı düzenlediği ifade edilmiş. Tabii ki de onlar Suriye Milli Ordusu'nu terörist olarak gördükleri için bu ifade kullanılmış. Türkiye sınırına saklanan militanlara Rus askeri uçaklarının saldırdığı yazılmış. Türkiye sınırındaki saldırılardan saklanmaya çalışan kişilerin mevzilerine yönelik operasyon sürüyor. Anlaşıldığı üzere birkaç yüz kişinin geceleri yapılması gereken ön cephe sektörlerine şimdiden taşınmaya başladığı yazılıyor. Rus ordusu bu grupların yerini tespit etti ve onlara hava operasyonu düzenledi. Sunulan video görüntülerinde Türkiye sınırına yaklaşık 20 kilometre uzaklıkta bulunan Ciser Şugur yerleşim bölgesine yönelik operasyon düzenlendiği de ifade ediliyor. Maalesef Ruslar bizleri şaşırtmıyor. Türk askeri üslerinin yakınlarda bulunmasına rağmen Rusya'nın durmamasının dikkat çekici olduğu yazılmış. Bunun başlıca nedeni Türk tarafının daha önce İdlib'e yönelik askeri operasyon konusunda uyarılmış olması ve Ankara'nın birliklerini Suriye'den çekmek zorunda kalmasıdır cümlesi kullanılmış. Tabii ki de çekmedik. Bugün Rus askeri havacılığı buralara operasyonlar düzenliyor ifadesi kullanılmış. Evet dostlar, son gelişmeler bu kadardı. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.